Merhaba arkadaşlar. Bugün size katı bir maddenin önce eriyerek sıvı hale geçişini, ardından donarak tekrar katı hale geçişini deney yaparak göstereceğim. Bunu gerçekleştirmek için çikolata kullanacağım. Bu yöntemin adına benmari yöntemi deniyor. Gerekli malzemeler: 2 paket çikolata, ısıtıcı, tencere, kalıplar ve sıcak su. Haydi başlayalım. Öncelikle sıcak suyu kabımıza koyduk ve ocağımızın altını yakıyoruz. Sonra ardından kabı üstüne koyuyoruz ve çikolataları parçalayıp içine atıyoruz. Ardından onun erimesini bekliyoruz. Koyduğumuz çikolatalar kaynayan suyun ısısıyla ısı alarak katı halden sıvı hale geçiyor. Şimdi çikolatamız eridi ve kalıplara döküyoruz. Kalıplarımızı döktük. Şöyle. Ve son olarak çikolatanın ısı vererek donması için buzdolabına kaldırıyoruz. Çikolatalarımız sıvı halden katı hale geçti. Artık yenmeye hazır. Afiyet olsun.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi size sizinle ilgili ısınma ve soğuma ile ilgili bir deney yapacağım. Malzemelerimiz termometre, soğuk su, bir boş bardak, bir de kaynar su gerekiyor. İlk önce kaynar suyumu açıyorum. Evet. Kaynar suyum 50 derece. Şimdi soğuk suyumu açacağım.
Soğuk suyum da 20 derece. Şimdi bunları eşit olacak şekilde ortadaki bardakta birleştireceğim arkadaşlar. Buna bu kadar yeter. Yarısına kadar dolduruyorum. Oldu. Şimdi ortadaki bardaktaki suyu ölçeceğim. Bu su da 40 derece oldu. Ne 50 ne de 20 derece. Biz de bununla bu iki sıcak ve soğuk su arasında ısı geçişi olduğunu anlıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan Köseömür. Mıknatısla karışımları bir deneyde ayırmayı göstereceğim. Taşımızı döküyoruz. Ardından demir tozumuzu döküyoruz ve karıştırıyoruz. Mıknatısımızın yardımıyla deneyimizdeki demir tozlarını çekiyoruz. Bakın arkadaşlar, bu deneyimiz bu kadardı. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ısınma olayını anlatan bir çalışma yapacağız. Bu çalışmada gerekli olan malzemeler bir adet pet şişe, bir adet balon, bir adet kase ve ana maddeler olan sıcak su ile soğuk su. Şimdi arkadaşlar deneyimizde öncelikle kasemizi alıp kasemizin içerisine soğuk suyumuzu dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, kasemizin içerisine soğuk suyumuzu koyduk. Şimdi pet şişemizin içerisine sıcak suyumuzu koyuyoruz. Evet arkadaşlar, pet şişemizin içerisine sıcak suyumuzu koyduk. Şimdi bu gördüğümüz elimizdeki balonumuzu pet şişemizin içerisine koyup şu şekilde ağzı açık kalacak bir şekilde soğuk suyumuzun içerisine koyuyoruz.
Ve bu esnanın içerisinde balonumuzun içerisine giren buhar havaları balonumuzu şişiriyor. Deneyimizde balonumuzun şiştiğini gördük. Bu esnada pet şişeyi soğuk suya koyduğumuzda sıcak su ile soğuk su arasında ısı alışverişi gerçekleşti. Bu esnada da balon bu ısı farkından dolayı şişti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhabalar, bugün sizlere tuzlu su deneyi göstereceğim. Burada cezvemiz var. Cezvemizin içerisine şöyle tuzu döküyorum. Ve şimdi karıştıracağım. Yavaşça karıştırıyorum dökülmesin diye. Tamam. Şimdi oldu. Cezvemizin içerisine boşaltıyoruz. Cezvemizin içerisine boşalttım. Şimdi ocağa koyuyoruz. Şunu şuraya koyayım. Burada olmasın. Şöyle cezvemizi içerisine koyuyoruz. Böyle bir 5 dakika durması gerek kaynaması için. Yavaş yavaş kaynama işlemi başladı. Şöyle koyunca durmuyor. Kaynamaya başladı. Yavaş yavaş buharlaşıyor. Şöyle karıştırsak, karıştırmayalım. Böyle su yavaş yavaş içerisinde azalıyor. Buharlaşma meydana geliyor. Böyle içerisindeki su buharlaşarak tuzu orada bırakacak. Şimdi bu kenarındaki beyazlıklar tuz. Tuzu gösteriyor. Böyle çok az kaldı. Dibindeki tuzlar da çıkmaya başladı. Şöyle yapayım.
Şimdi su buharı.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle süzme yöntemini yapacağız. İlk önce malzemelerle başlayalım. Bir miktar pirinç, bir miktar su, boş kap ve süzek. İlk önce bir miktar pirince bir miktar su ekliyoruz. Ve sonra süze döküyoruz ve böylece sıvı altta kalıyor, katı madde üstte kalıyor.